Evet, merhaba arkadaşlar, Ulaş TR Babo'nun yeni bir videosuna merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games'in Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. 2 veya 3. bölüm Hunger Games'in. Ya bilmiyorum işte kaçsa kaç. Evet arkadaşlar, bugün bu map'te ilk kere oynuyorum. Hani güzel map'e benziyor şu an ve az kaldı galiba deathmatch'in başlamasına. Bayağı bu kez full neredeyse. Tek 2-3 kişi yok veya 4 bilmiyorum. Evet, 30 saniye kalmış bu arada. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olan ve videolarımı beğenen herkese çok teşekkür ederim. Şu ana kadar hiç dislike'ımız yok. Kesin video şimdi gelir. Ha, dislike atmayanlara da teşekkür ederim. Atanlara at ya, tamam abi yine bok gibi girdim ya. Hadi ya gir, hadi hadi. Hadi. Konuştukça batıyorum hadi. 3, 2, 3, 1 takla. Başla. Ve şu yazı bir ekrandan çıkarsa iyi olacak. Bak bak, o da oraya gitmiş. Dedim abi ben çünkü o her zaman oradan kaçmak çok güzel çünkü. Evet, bu kez güzel bir chest açtık arkadaşlar yalnız. İyi, şöyle ileride bir yerde giyineceğim. Buralarda bazı arkadaşlarımız oluyor. Şöyle ileri bakarak hemen giyinelim. Şunu giyinelim. Pantolonumuzu, kaskımızı, baltamızı elimize alalım. Ekmeğimizi yiyelim. Baltamızı alalım ve yürüyelim. Evet, hadi bakalım. Evet, şurada da biraz bereketli başladık. Güzel bir chest. Evet, ayakkabımız çıktı. Çok güzel yemeklerimiz çıkıyor. Bir arkadan vurdu abi. Şu an onunla hiç şey yapmaya gelmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an hani deathmatch'e kalmak istiyorum. Yenersem çok da güzel olur. Ama yenmemem. Piç, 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 piç. Piç, orospu çocuğu. Sen kime şekil şekil yapıyorsun? Amına kodum. Oho abi ikilitim. Bu ikisi değil mi? Oha. Hack abi, hack. Abi hack. Abi hack adam. Abi hack'in kralı ya, havada uçuyor. Minecraft bunları da gör işte. Dayı gelme vallahi vururum ha. Abi hack ya. Hack'in babası geliyor mu? Hala geliyor. Git lan git lan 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 lan. Ölmedik. Lag girdik abi, ölmedik. Lag gibi lag. Ananı öpeyim be lag. Abi ölmüştük çoktan ha şu an. Lag olmasaydı var ya. Bitmiştik ya. Daha adam bizi uçurdu yine de. Geliyor mu lan sen arkama?
Bak abi hack. Abi iki tane hack. Aa, hackler bastı. Vallahi hack ya. Abi adam nasıl uçabiliyor ya? Ya Minecraft'ta öyle bir şey uçmam vardı ya. Ben mi yeni öğreniyorum? Ben mi yeni duyuyorum lan? Abi hack ya, hack ya Minecraft. Hack olmayanları yaparsın abi. Hack olanlara dokunmazsın. Hayvan gibi şey yapıyorsun Minecraft. Şöyle bir çıkmam lazım. Lan dur lan taklayı. Dur lan taklaya geçeceğiz. Oğlum karışma. Evet, hemen giyinin. Giyin abi. Gelsene sokuk. Gel amına koydum piçi. Abi aha bir tane daha yer bulduk, adamsın be. Bir de buradan bir diamond sword öyle çıkmaz da. İki tane diamond. Feci olur. Da galiba çıkış yok. O zaman biz gidelim. Aa ölmüş evet. Şu piç arkamdan gelmiyor. Şunu yiyelim patatoyu. Ye bir tane daha patato. Yesene oğlum. Ya ye şunu ya. Hop. Nereye çıkıyor bu abi? Hop açın kapı. Hop dillendir. Abi adam bizi çok kötü yere attı ama ya. Piç orospu çocuğu hack ya. Arkadaşlar videolarda küfür edersem de abi yani bilin ki yani bilerek yapmıyorum diyeceğim ama daha bir hack piç orospu çocuğu hack ya. Büyük ihtimal biz şunları da alamayacağız ha. Kesinlikle alamıyoruz. Ortada bir tane adam var. Kaçalım abi. Abi arkadaşlar hiç bulaşmak istemiyorum çünkü ya bilgisayarda olsam yine ben Minecraft 7.10 çok mükemmel oynuyorum demem. Ama bilgisayarda olsam yine kesme ihtimalim var. Zaten bilgisayarda olsak iyi olurdu ama değiliz. Bilgisayarda artık olsun.
Evet, ben oraya çıkamam. Diyecektim ki içeride chest mi gördüm? Evet arkadaşlar, video uzun olacak galiba. Öyle gözüküyor. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Arkamızdan adam gelmiyor. İyi bari. Şunu alalım. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bazı arkadaşlarımın kanalının linkini aşağıya koyarım. Beni bilirsem koyarım Batuhan'la Furkan kankamın linklerini koyacağım aşağıya. Unutmazsam. Evet. Şurada büyük ihtimal bir chest olur ya artık. Olsun ya. Evet, varmış. Şu chest'e bakalım ne var. Evet, çakmak çıktı, iyi çıktı. Çünkü arkadaşlar çakmakla yakabiliriz. Şimdiki evet, şu an alacak hiçbir şeyim yok abi. Şunları madem kullanmayacağız. Şunları atayım. Ne yapacağım? Aynen, çakmak orada dursun. Ekmek, evet. Şöyle çakmağı yok. Şunu alalım, daha iyi olur. Evet, tamam, bir şey yokmuş. Bakalım şimdi öbür odalarımıza. Öbür odalarımızda bir şey varmış mı? Dur abi, gelmişken şu kapıyı da kapat. Kapat ya. Kapat şu kapıyı yani. O kapıyı kapatsam bu kapı açık. Abi attı, niye attı? Bilmiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu Hunger Games'i gördüğünüz gibi büyük bir sorun var işte. Evet. Özür dilerim videodan attığı için. Bugün benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Başka video daha gelecek. Bay bay.